Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler TR oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuzda arkadaşlar Diyez'deyiz. Premiumsuz Hayatlar bölüm 5'teyiz. Ağırdan ağırdan çarı oyundan, etkinliklerden, UTC'lerden şansımıza bir şey alabildikçe diziyoruz. Yavaş yavaş itemlendiriyorum. Premium almama sebebim hem Rise oynadığım için çok vakit ayıramıyorum, hem de Premium'un pahalılığı arkadaşlar. Şu an etkinlik bazlı oynadığım için sadece yavaş yavaş en azından cepten para çıkmadan bir şeyler yapmaya çalışıyorum ve merak edenlere gösteriyoruz. 4 bölümü bitirdik. 5. bölümde de inşallah bölüm sonu Raptor'u muhtemelen 9 yaparız. Ekstra bir takı alabilir miyiz? UTC'den bir şey çıkartır mıyız? Girebilir miyiz? Bilmiyorum ama bakacağız. Şöyle bankaya bir bakalım. Şuradan bankamızı bir açalım. Şu an 2 tane silver'ım var. 5. bölüm başlangıcında dün JR'yi winlemiştim. Onu almamıştım girdiğimde. 2 tane mavi kutumuz var. Bir BDW'den bir tane FT'den geldi. Yine 2 tane Black ve bir tane de Blue Gem'imiz var şu an 5. bölümün başlangıcında. 278'den paramız oldu. Bunu Raptor 8'i de elimdekini hesap edersem 378, 375 diyelim hatta biz pot parası diye harcarız bir kısmını. Bunu 4 GB 410 420 M yaptığımız zaman Raptor 9'a geçeceğiz. Sonraki aşamada ya da takılara devam edeceğiz. Mitril'ları biriktiriyorum. Yine 20, 34 tane oldu üstümde ve ekstradan şurada da var 3 tane, 37 tane var. Bir şöyle toplayalım 3-5 gün, bir hafta daha duruma göre ve bunu da muhtemelen bu bölümün içinde bir deneme yapabiliriz belki. Silahı alma durumumuza göre bakarız. 9 bir parça daha, pardon 8, Allah söyletti lan 9 dedim. 8 bir parça daha yapabilir miyiz bilmiyorum. Şimdi bir JR'ye geçelim. Bakalım bugün FT'ye giremedik. JR'de güzel bir parti bulmak ve winlemek ümidiyle. Araya bir de Twisted Moradon sıkıştıralım. Bunu da hani gelen güncellemedeki diğer bir etkinlik mi dersiniz ya da ne dersiniz adına X veriyor ve şu kalp şeklindeki 1440'lık pottan veriyor. Bundan günde 2 kere mi yakalayabiliyorsunuz? 8 saatte birdi galiba. X alıyorsunuz. Daha önce de gelmişti. Bu zaten değişe değişe geliyor bu esasen ama yumrukluyoruz. Bir keselim, X'ini göstereyim. Bayağı bir yamuldu ya. Evet, ödül bu arkadaşlar. 5.7x ve bir de bu Holy Pot neyse işte 1440'lık mana. Devam ediyoruz. JR'deki parti iyi gelir inşallah. Buradan saygıyla <laughs> selam duruşuna geçiyorum. Abi partimiz güzel. Yani şöyle mele olarak güzel. Atak olarak güzel. 3 tane mage'imiz var. Geri kalan full atak gördüğünüz gibi. 70 hatta 60'larda falandı. Yani açılır açılmaz saldım. Sonda da değilim. Ama maalesef yani her 3-4 bir JR'den biri ikisi pressiz geliyor. Lütfen şuna bir çözüm artık. Yani Prest'in olmadığı JR'yi de kazandığımız oluyor elbette. Ama yani neden karşıda çift piri varken bir tarafta Prest olmuyor <laughs> bilmiyorum. Koke'ye de selam olsun İsa, sen girme JR'ye demiş.
Biri gelmiyor demişsin. O harbiden yani press gelmiyor. Kısmet. Bakalım son odada ne göreceğiz. En iyi tarafı partinin full atak gelmesinin hızlı gelmemiz ama inşallah humanlar gelmemiştir. Şu an ortalama 6,5 dakika gibi bir sürede geldik arkadaşlar. Yani gayet hızlı geldik. Deva'yı da kesersek şu an ikinci sıradayım. Yani ya Silver Gem ya Silver Bar. GB düşerse Silver Bar, GB düşmezse Silver Gem sıradan bana gelecek. Tabi humanlar gelmez ve biz Deva'yı kesip çıkabilirsek hızlı kesiyoruz ama dur bakalım. Ne kadar sürede kesip humanlar en azından gelmeden kesip çıkabileceğiz mi? Sonunu görmek ümidiyle. Maalesef ki geldiler. Sıra bende ya abi. Sıra bende olmasa <laughs> gelmezlerdi. Kaybettik muhtemelen. Buradan bir sürpriz çıkacağını sanmıyorum. Karşı çift prest. Parti de fena değil ve zaten direkt biçtiler. <laughs> O yüzden yeni bir JR'de win almak ümidiyle dedim. Belki MS'den olur ya. Baba bir drop alırsak. Bazen MS atabiliyor böyle. Mesela bir önceki bölümde miydi? İki önceki bölümde miydi? Hatırlamıyorum ama çift takı aldım yani premiumsuz. Zirvelerdeyiz, bakacağız. Bak şimdi seyret geliyor bak. Bak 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 kutudan bir old roll, bir tane de old opal alayım abi. Şöyle otur. Vermedi lan. Bu haftaki UTC'mize de girdik. Bu bölümkü UTC'miz diyelim. Bir bakalım sonunda ne alacağız? Aldıktan sonra ne kazanacağız? Göreceğiz. Görevimizi teslim edelim. Bugün çok fazla alamadık. Parti dağıldı, bir daha partiye girdik. Parti dağıldı, bir daha partiye girdik derken 4 tane kutu alabildik. Biraz kötü geçti bugünkü ama yine de UTC'ye girdik, bir şeyler aldık. En azından bunun <laughs> sevinci içindeyiz arkadaşlar. Bilmiyoruz, belki az olandan daha fazla alırız. Şu eksimizi aldık. Şimdi bir Moradon turizm yapalım. Bir bakalım 4 tane kutudan bir şey alabileceğiz mi? Bugünkü veya bu bölümdeki bu haftaki şansımız biraz zayıf ama ben şimdi buradan bir tane kanjar alırım yine. Sayı az ama alacağım abi. Hissediyorum. Bugün Raptor 9 parasını alacağız. Şöyle yapalım. Trade Flame Warlords dedik. Çitin bu. İyi lan. İlkinden bak gene pot parası geldi. Hiç yoktan bir 5-6M 7M ederi var. En azından bir pot parasını kurtardık abi. <laughs> Abicim ben bu işi seviyorum. Bak Ararat ringi vurduk mu? Abi sonuncuyu kırıyorum. Bundan da geliyor bak geliyor. Ulan Graham Bell geldi be. Babacım şöyle 4 tane bak. Her hafta 8-8 alıyorduk. Şimdi şu çitin bombumuzu şuraya koyalım. Şöyle şunu atayım. Abi iteme gel iteme. Ararat ring diyor bak. Şimdi ben buradan kafadan Raptor 9'u paketledim diyebilirim. Ortalama 2.5-3 GB bunun fiyatı ölüsü. Zaten PM'de geldi. Muhtemelen teklif gelmiştir. Çitin bovu pot parası derken üstüne bir Ararat patlattık abi. Güzel.
Bu UTC'den böyle almaya devam edersem ben muhtemelen çarı çok <laughs> geçmeden kışa doğru premiumsuz seride yine full yaparız. Ararat'ı satıyorum arkadaşlar. Direkt 325'ten verdim. Yeni sahibine hayırlı olsun. Ararat rinkimiz de gitti. Bize ortalama 9 Raptor'dan 1 GB falan aşağı diyebiliriz ama işte 9 Raptor'u bedavaya aldık. Hayırlı olsun. Güle güle kullansın. 9 Raptor'u alacağız. Roach 2'mizi de aldık. Pompacıya teşekkür ediyorum. 170'ten aldım. Artı 2'yi. Niye 2 alıyorsun diye soranlar olabiliyor bazen. Şöyle ki yavaş yavaş ilerliyoruz. Ha bu arada bunu nasıl aldık? İşte zaten az önce UTC'den <laughs> zengin olmuştuk yine. Oradan gelen parayla, üzerimizdeki de parayla 270 küsür vardı. Yani 6-6,5 GB arası paraya ulaştım totalde. Bunun neticesinde hem Raptor'u 9'ladık. 9 Raptor aldık. 8 Raptor'u da sattım. Artı 2 tane daha Roach 1 çektim pazardan 60 RM civarından. Şu an Roach'u dual 2 yapacağız. Gidelim bir basalım. 2717 AP'miz vardı. 8300 küsürde canımız var. Şöyle yapacağız. Şuradan ilk olarak aksesuarı diyelim. Şunu bir artı 2 yapalım abi Roach'umuzu. Dual artı 2'miz oldu artık. Şöyle yapıyoruz. 2712 idi. Çift artı 2'yi taktığımız zaman 2717 idi pardon. 2767 oldu. 52-53 atağımız falan arttı. 2 tane Roach'u artı 2'ye geçirdik birden. Canımız da 300 kadar arttı. Güzel. Yavaş yavaş çarı yeniden adam ediyoruz şöyle. Şu anki görüntüde. Premiumsuz devam edeceğim daha arkadaşlar. Belli bir müddet. Şöyle ki son halini şu ankini göstereyim. Warrior Ring artı 3 dual var. Küpelerimiz tamam. Iron Neck 1 var. Bunu 2 yapacağım. 2 de bırakacağım. Fazla zorlamayacağım 3'e. Sos 2'miz var. İlk etapta şimdi sosu 3 yaparız muhtemelen. Sonrasında Roach 2, 2 tane dual oldu artık, yenice yaptık. Bunları da Roach 3 yaparız muhtemelen. Ha belki birini Roach 3, birini Heroes 3 takarız. Onu ileriki aşamada bakacağız. Raptor 11'imiz var. 9 oldu Raptor'umuz. Dragon 2 parça 8'imiz var. Şu an bunlar zaten bayağı olmuştu basalı. 3 parça 7'miz var Dragon. Krovaz'a dönmeyi düşünmüyorum ilk etapta ama ileriki aşamada ne olur ne olmaz bilmiyorum. Şu an Krovaz yerine Dragon'ları 8-9 ileriki aşamalarda deneme niyetindeyim. Bu bölümde 2 deneme yapacağız. İkinci denememiz daha doğrusu. Geçenki Cuma girdiğimiz UTC'de muhteşem aldık. Parti kötüydü. Kutu sayısı azdı. Bakalım bugün girebileceğiz mi? Girersek, alabilirsek güzel bir drop. Sonunda göreceğiz yine. Yine içerideyiz arkadaşlar bu haftada. Yalnız bu hafta yine kutumuz az. Şu ana kadar son odaya geldik. 3 kutudayız. Son odada da alırsak 2 kutu alabilirsek. Pivilton en zoru biliyorsunuz. Burada gezip duruyor. Bir dünya Vonep'i satıyor falan. Bir bakalım. Ya 1 ya 2 alıp yine geçen <laughs> haftaki gibi az alırız. İnşallah öz alırız. Devamında göreceğiz. Bugünkü hasılatı burada kıracağım arkadaşlar. Üstümde yer durumuna bir bakayım. Şöyle şimdilik var. Şunu da yakalım. Şu tozu toprağa atalım. Evet abi şöyle diyelim. Bakalım.
Dur lan, o değildi. O da değildi. Şuydu. Abicim bu hafta da güzel. Aha, Bloody Battle attı. Ne yapayım lan onu? Al. Unseal. Bone Crusher. Güzel kardeşim. Bak beni yorma. At bu hafta da şöyle bir Blade Axe değil lan. Şu şeyi yakayım. Ver lan bir item. Elixir verdi oğlum. İşe yarayan bir şey ver dedikçe var ya, şunu da yakayım. Şu da çöp. Sonuncuyu kırıyoruz abi. Bu hafta herhalde boş geçeceğiz. Derken şardımızı da aldık. Ton atıyorum. Bu hafta boş geçtik. Şimdi bir hesap kitap yapalım bakalım. Geçen hafta kazana düştük ya, bu hafta <laughs> boş geçti bizi. Evet, hesap kısmındayız. Şimdi bu hafta boş geçtik dediğimiz gibi. Pidamadan tüy geldi. Millete item <laughs> gelir, bize tüy gelir. Pidamaları da kestik içeride. Voneblis falan denedik ama boş geldi paso şansımızla. Bu haftanın kazancı arkadaşlar. Bu hafta 1-2 gün JR'ye de giremedim. FT'ye de giremedim dolayısıyla. 4 tane mavi kutumuz var. 5 tane silver gemimiz var. 2 blue, 2 green, 8 tane de black gem var. Şimdi şunları bir alayım üzerime. Bunları bir çatlatalım. 12 tane de Forgotten Temple coin'imiz olmuş. Bir önceki bölüme göre fark olarak. Bunun dışında şu basılacak çitinler var. Bunlar çok önemli değil. Şunları bir kıralım önce gidip. Şimdi şu gemlerden bir tane Eagle'ı alalım artık yani. Tamam. Geçen haftaki UTC'den şansımız yaver gitti. İyi, iyi drop aldık. Ballıydık ama bu hafta boş geçtik abi. Gene kutuyu azaldık bu arada ya. 2 haftadır bir pert durumu var. Genel olarak şöyle bir durum var. FT'lerde falan da bazen partide dışarıda adam kalan ya da eksik adam kalma durumu olabiliyor. Biraz oyuncu azlığı çekiyoruz diye de bu aralar. Abi UTC'de de o yüzden parti tam adam akıllı 2 haftadır denk gelemedi. İkinci buz geldi. 8 tane kömürden bir buz daha atarsa altısını kurtarırız. Atmadı. Evet abi, 2 yeşil. At oğlum. İyi, boost boost'tur abi. 1.1M'den gideri var. 3M oradan. Şuradan Eagle'ı alayım bak maviden. Hiç beni yorma. Demek ki atmayacakmış abi. Güzel, shell'lerimizi de aldık. Şimdi arkadaşlar ne yaptık abi? Hesaba geçmeden şu shell'leri de bir kırayım. Şimdi 5 tane silver'dan 7.5M var. 4 de burası, 4.5 da burası desek 12, 15, 16M şu ana kadar kazancımız olmuş kutulardan ve kırdığımız gemlerden de gelenle birlikte gemden şunu saymıyorum yine dediğim gibi bu totalde en son biriktireceğiz. Şimdi şunları da alayım. Bunları da bir upgradeleyeceğim. 7 çıkar mı çıkmaz mı? Çıkarsa 3-5M oradan kıtlar mıyız? Bakacağız. Önceliğim bir şuradan 4 tane şunu çekeyim. Gideyim şunları bir üçleyeyim. 4'ten basmaya geçelim. 3M'de para var, yeter mi? Yeterli. Şunları da satacağım. Şöyle direkt alayım üzerime. Şunu da alayım. Maviler dursun bakalım, onları satarız elbet. Elbet bir gün satarız.
Böyle 1.5 M'lik upgrade SC'mizi aldık. Dandik upgrade SC'leri saymıyorum. Onlar zaten Ebis'ten Mebis'ten sağdan soldan düşürdüğüm zaman üstümde oluyor. Eğer ki buradan bir tane 7 çıkartırsak güzel olur. Bir 6-7 M en azından paramızı az daha çoğaltmış oluruz ve bastığımız SC'ler de bedavaya gelmiş olur. Çıkmazsa da 1.5 M SC zararımız olur. Öbürlerini saymıyorum. Dediğim gibi Ebis'ten düştüğü için. O ne lan? En değerli parçayı yaktık oğlum. <laughs> Bot gitti Roki'nin. <laughs> Aha da öbürünü de yaktık. Abi o zaman şöyle atayım şimdi bak, arka arkaya yaktık. Bu da mı yandı? Yok deve. Demek ki ben upgrade'i bırakacağım abi. Upgrade benim sağlığıma yuh. <laughs> Upgrade'den yana şansımız gülmedi. Ben bunun üzerine ne yaparım? Bak bulursam 1.400 çok para lan. Yok mu oğlum ucuz koyan? Vallahi yok. Pahalı mı lan hepsi? Vazgeçtim anasını satayım. Şunları bir satalım şimdi buying'e. Şuradan ton at. Bir bakalım abi ne olacak. 1.5 M'de kaldı zararımız. Daha fazlasına girmeyelim abi. 970K. Yok lan vermem o paradan, selden satarım ya. 200-300K yapar. Premiumsuz adamız anasını satayım. Onlar bize repair parası. Bunda da yok. Oğlum kim alıyor lan gemi busu? Ne kadardan? 1.400'e düşmüş. 960'a 1.400. Arkadaşlar piyasa biraz düşük. Şu an satmayacağım. Bu bölümün toplam hesabına gelirsek geçen UTC bu hafta ve işte geçen hafta başıyla birlikte gelen total kazancımızı hesap ettiğimizde 3.5-4 GB arası kazancımız var. Çarımıza yeni item Raptor 11 aldık. Zaten o düşürdüğümüz Ararat ringi satarak. Yine Dual Roach 2 yaptık. Roach 2'ledik Dual. Sos 2'miz var. Iron Neck 1'imiz ve Warrior Ring 3'ümüz var Dual. Şimdilik böyle. Ortalama 2.5 ay oldu aşağı yukarı premiumsuz serimiz. Bunlar bu bölümde de kaldı. <laughs> Kısmet bir dahaki bölüme. Parayı biraz biriktirip para durumunu da hani biraz iyileştikten sonra, çünkü onlara da biraz boost gidecek iyi kötü. O şekilde basarız. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere diyorum. Bölüm içerisinde ek istekleriniz de olursa yine yoruma yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Tekrardan görüşmek üzere.